Sabahleyin 0 derecede işe geliyorsun. Öğleden sonra 24-25 dereceye kadar çıkıyor. 25 santigrat derece sıcaklığın oynaması da insan vücudunda ister istemez kırgınlık, yorgunluk, halsizlik meydana getirir. Bunu nasıl engelleriz? Bunu vücudun savunmasını arttırarak engelleriz. Doğal beslenmemiz lazım ve burada bitkilerden destek almamız gerekir. En büyük destekçimiz de bunlardır. Bunları eğer düzenli olarak kullanırsak vücudun savunması artacak. Savunması artan, antioksidan özelliği artan vücut da kendini toparlayacaktır. Sayacağım bitkileri çay gibi demleyip içersek vücudun savunmasını arttırırız ve kırgınlığımızı gideririz. Ufak bir formül vereyim hemen bu arada. Zencefil, zerdeçal, havlıcan, tarçın, karanfil, kuşburnu, kebabiye ve bunların içerisine ekinezya, ıhlamuru karıştırıp bir çay meydana getirebilirsek bu çay bizim vücudumuzun savunmasını arttırır. Bunu çay gibi demleyip içiyoruz. Grip, nezle, soğuk algınlığında vücudun savunması arttığı için çok hafif atlatmamıza sebebiyet verecektir. Özellikle okul çağlarındaki çocuklarımıza kış çayından içirmemiz gerekir.